600 kilometre ötedeki hedefi tespit edebiliyor. 30 kilometre irtifaya çıkıp 400 kilometre ötedeki 80 hedefi eş zamanlı vurabiliyor. Hayalet uçak ve balistik füzeleri başarılı bir şekilde imha edebiliyor. Bu üstün özellikler S-400 hava ve füze savunma sistemine ait. S-400'ler Rusya'nın Soğuk Savaş döneminde üretmeye başladığı savunma füzelerinin son nesli. Önemli siyasi, ekonomik ve askeri hedefleri korumak için tasarlandı. İlk testlerine 1990 yılında başlandı. 2007'de Rus ordusunun envanterine girmesiyle birlikte de aktif olarak kullanılmaya başlandı. S-400'ler tehditlere hızlı cevap verebilme kabiliyetiyle bilinen bir sistem. Her bir S-400 bataryası radar ve füze fırlatma rampalarından oluşuyor. Bataryalar kuruldukları bölge çevresinde 600 kilometre mesafedeki alanı tarama kapasitesine sahip. Sistem 400 kilometre uzaklıkta bir tehdit algıladığında anında harekete geçiyor. Her hedefe 200 füze kilitleyerek eş zamanlı 80 hedefi imha edebiliyor. Türkiye bu yeni nesil hava ve füze savunma sistemlerinden 4 batarya satın aldı. Bataryaların Türkiye için bölgedeki tehditlere karşı etkin koruma sağlaması öngörülüyor.